Pentagon, Lockheed Martin'le Tayvan'ın doksan adet F on altı uçağı için anlaşmaya vardığını duyurdu. Rus Hava Uzay Kuvvetleri Komutan Yardımcısı Sergey Dronov, beşinci nesil Su elli yedi savaş jetlerinin iki bin yirmi yılının sonuna kadar orduya teslim edileceğini belirtti. Ukrayna Savunma Bakanlığı Basın Dairesi, Ukrayna'nın Türkiye'den Baykar Savunma ile taarruzi insansız hava araçları alanında işbirliği geliştirme konularını ele almayı planladığını bildirdi. Portekiz hükümeti tarafından Romanya'ya satılan beş adet F on altı Fighting Falcon savaş uçağının iki adetlik ilk kafilesi Romanya Hava Kuvvetleri'ne teslim edildi. İsrail Savunma Bakanlığı, A B D Füze Savunma Dairesi ve İsrail Hava Kuvvetleri'nin birlikte uzun menzilli antifüze sistemini Arrow iki testini başarıyla gerçekleştirdiğini duyurdu.